Ne haber işte, harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Pacifico iki oynuyoruz. Ve bugün oyunda yepyeni güncellemeler var. Onları göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar Provanda'yı yarım saattir arıyorum, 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 arıyorum. Telefonu açmıyor. Provanda ne yapıyor çok merak ediyorum. Yeni bir mesleğe girmişti o. Mesaj atıyorum. Duyuyor mu, görüyor mu bilmiyorum, cevap da vermiyor. Her neyse, tabancamı görüyorsunuz. Bugün polis oldum. Çılgın polis Eren Papi. Ee, ve size bugün yeni evimi göstereceğim arkadaşlar. Denizin kenarında yepyeni bir ev yaptık. Gördüğünüz gibi manzaram harika. Provanda burayı görse bayılırdı. Arkadaşlar bu yeni evim. İlk yeni ev turu yapacağız. Ondan sonra pikniğe gideceğiz bugün. Havada duruyor ev. Çünkü burada beton e, sistemini farklı yaptık. Böyle koltuğa oturuyorum. Akşama kadar denizi izliyorum. Yemek masamız var. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Pacifico iki sevdiğiniz bir seri. Bugün pikniğe de gideceğiz. Kamp yapmaya gideceğiz Panda ile birlikte. Çok heyecanlıyım. Burası banyo evin. Biraz karanlık. Burası ne böyle karanlık anlamadım. Dostum selamun aleyküm. Provan sen neredesin? Provanda yarım saattir seni arıyorum. Arkadaşlar oturma odasıydı. Burada arabam var. Gördüğünüz gibi McLaren siyah yaptım. Arkadaşlar suçların peşine düşüyorum. Arabayı gördükleri an <laughs> duruyorlar zaten. Provanda neredesin? Dostum yeni işe başladım. Nerede başladın? Arkadaşlar burası bir oda, ben de anlatayım. Dostum ben hastanede çalışıyorum. Aa, hastanede işe başlamış. Ne yapıyorsun sen? Doktor mu oldun? Dostum, dostum ben ambulans şoförüyüm. Aha, ambulans şoförü olmuş. Hayırlı olsun. Bari sen suyun elektrik su faturasını yatırmamışsın yine. Sular akmıyor arkadaşlar. Yeni evin faturasını yatırmamış. Burası banyo. Tamam birazdan geleceğiz yanına. Dostum bekliyorum. Tamam pikniğe gideceğiz. Aa işte başım döndü. Ben neredeyim bu? Bu ev nasıl he? İki tane odası var. Burayı pandanın odası yapacağız. Pandanın odası birazdan manzaralı arkadaşlar. Bana yeni evi gördün mü? Dostum bakacağım. Görmen lazım. Arkadaşlar burası da balkonumuz. Küçük şirin tatlı bir ev. Ben ara sıra balkonu böyle geliyorum, atlıyorum aşağı. İki dakikada iniyorum. Acil bir durum olduğunda müdahale etmem gerekiyorsa uçarak gidiyoruz arkadaşlar. İşte bizim meslekte böyle. Siyah bir McLaren yaptım. Ferrari ile falan yarışanlar oluyor, Porsche ile Lamborghini ile. Ondan peşine düştü mü arabayı görünce zaten <laughs> anında duruyorlar. Gidiyoruz. Evimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün çok işimiz var. Güncellemeler var. Dostum kamp gelmiş. Evet kamp gelmiş. Yorumda maşallah takipçilerimiz bayağı bir yazdılar. Yeni kamp bölgesini görmek istiyorlarmış. Burada bir yerde karşı taraftaydı herhalde. Sağa sola bir bakalım. Araba yok mu? Yok. Basıyorum. Hastaneye doğru geliyorum. Dostum tam bekliyorum. Tamam hadi. Pandayı ziyarete gidelim arkadaşlar. Bu araba var ya çok hızlı he. Harbiden uçuyor ya. Allah! Allah! Abi! Oy! Öldüm galiba.
Merhaba. Dostum selamun aleyküm. Provanda, Provanda. Abi çok kötü kaza yaptım panda. Dostum, dostum ne yaptın? Abi şarampole yuvarlandım. Aa, arabanın haline bak. Dostum sana dedim basma dedim. Bana acil polis merkezine gitmem gerekiyordu. Ben ambulansın arkaya biniyorum. Beni hastaneye götür, bir iki üç muayene yap. Çok kötü uçtum çünkü. Bir yerlerim kırılmış olabilir. Dostum tam gidiyoruz dostum, iyi misin? Bilmiyorum panda. Acil hastaneye gidelim, acil bas. Yeni işin hayırlı olsun. Dostum sağ ol dostum, ilk müşteri sensin. <laughs> İlk müşteri ben miyim? Aha, polis ekipleri bir yere gidiyor arkadaşlar. Bir olay olmalı. Bana bassana. Dostum bir el atsan dostum, ambulans kaldı. <laughs> Ya. Ya nasıl bir ambulans şoförüsün? Aa, öldüm. Bir kere daha öldüm sayende. Çıkmıyor mu? İttiriyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Dostum atla dostum. Ya nasıl bir ambulans şoförüsün sen, çılgın panda ya. Bas, çok hızlı bas. Dostum bu yüz basıyor. yüz mü basıyor? Hadi acık hızlı. Hastane, hastaneye hastayı nasıl yetiştiriyorsunuz o zaman yüz basıyorsa? Beni hastaneye götür panda, muayeneden sonra pikniğe gideceğiz. Oyunda yepyeni güncellemeler var. Arkadaşlar polislere bakın. Bizimkiler burada ne oldu? Olay var galiba ya. Suçluyu arıyorlar ya. Yavaş yavaş. Yavaş panda. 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 Bir kere daha öldüm sayende. Yavaş. Dostum ne yapıyorlar dostum? Allah'ım. Arkadaşlar sağ salim hastaneye vardık. Çılgın ambulans şoförü. Ben hemen gideyim, muayene et beni. Ay, hayatta olduğuma şükrediyorum. Ben nereden bileyim bunun ambulansına? Dostum iyi misin? Az kalsın ölüyordum bana sayende. İki tane daha kaza yaptım. Toplam üç tane kaza oldu. Dostum olsun, ölmedin. Çok şükür ölmedik. Şimdi muayene et, televizyon açacağım mı? Televizyon açsana bana. Dostum hastasın sen, ne televizyonu? Aa, bas televizyona. Arkadaşlar şimdi ücret kısmına geldik. on bin T L istiyor. Dostum parayı ver. Ben hala hastayım ama. Öksürüyorum bak. Demek ki tam iyileşememişim. Para da vermem şu an. İyileşmem lazım. Beni tekrar muayene et. Dostum beni takip et. Gidiyoruz. Arkadaşlar öksürüyorum ya. Çok kötü kaza yaptım. Dostum geç şimdi. Şuraya mı geçiyoruz? Geçtim. Çok kötü öksürüyorum ben. Niye böyleyim? Bari sen ambulans şoförüsün. Niye bana müdahalede bulunuyorsun? Doktor musun sen? Dostum ben hem doktor hem ambulans şoförü. Dostum hepsini yapıyorum. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Aa iyileştim. Aa iyiyim tamam. Arkadaşlar süperim. Aa. Bu nasıl şanstır ya? Dostum yine mi öldün? <laughs> Polis arabası çarptı. Heron Papi'nin dramı. Arkadaşlar hastaneden çıktık. Panda ile birlikte şimdi gidiyoruz. İlk olarak markete gideceğiz. Alışveriş yapacağız. Sonra da pikniğe gidiyoruz. Ben yine kaçırdım yolu, dur. Dostum ne alacağız dostum? Et alalım. Yiyecek, meyve, sebze, içecek alalım. Kamp yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. Geçen bunun yanına park etmiştik. Şimdi şuraya park ettik. Karşıda da McLaren var arkadaşlar. Bizim geçen komşunun arabası o. Yeni aldı. Adam her gün markete gidiyor. Ama marketin müdürü olabilir mi? Dostum o adam burada çalışıyor. Ha, burada çalışıyormuş. Selamun aleyküm. Ben hemen alıyorum. Sebze aldık arkadaşlar. Oo, elmanın tadı harika. Yiyecek lazım. Yiyecek, yiyecek. Et bölümü nerede? Et bölümü, et bölümü. Et bölümü yok. Şunu alalım. Hamburger alıyorum. Dostum hepsini al. Azıcık öksürüyoruz arkadaşlar. Elma. Poğaçaydı o. Sandviç. Ben aldım bir sürü. İçecek alacağım şimdi. Arkadaşlar piknikte yeriz ya. Acık aç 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 oturmayalım. Hadi çıkıyoruz. Oo, sıra var. Hadi abi. Abi hadi hızlı ol biraz ya. Acelemiz var bizim. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık, çıkıyoruz. Gel. Benim polis kıyafetim, bana ambulans şoförü kıyafeti. <laughs> Böyle geziyoruz. Dostum nerede kamp yeri? Bak şimdi dur. Yola çıkan bulacağız orayı. Uhu. Araba çok iyi ya. Yol serbest. Basıyoruz. Bu yeni eklendi arkadaşlar. Bir, bir hafta oldu bu kamp bölgesi. Hiç beklemedim bir güncelleme yaptı oyunun yapımcısı. Böyle bir şey beklemiyordum ben. Buradan mıydı? Burası değildi sanki ya. İkili yol oluyor. Tepeye doğru çıkacağız. Burası. Dostum güzel bir yer mi? Nasıl? on numara, bak şimdi gidince göreceksin. Araba en fazla yüz yetmiş yüz seksen basıyor arkadaşlar. Aha burası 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 burası. Vay. Aa, burayı jiple gelsek daha iyiydi ama jiple gelemedik maalesef. Aa, insanlar var aşağıda sanki. Allah, araba gitti. Dostum dostum dört çarpı dört lazım. Olsun ya, bununla gidek bir şey olmaz. Abi araba kırıldı kırıldı. Ay ay ay, arabanın altı yere vuruyor hep.
Gitti güzelim milyon dolarlık araba. Burada birileri var. Oo, aşağısı kalabalık. Allah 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 Allah. Selamünaleyküm, biz geldik. <laughs> Kampa McLaren'la gelen çılgın Eren Papi. Dostum sen bir ilksin dostum. <laughs> Harbiden ben bir ilkim ya. McLaren'la kampa gel. Oo. Aşağıda insanlar abi çok iyi. Arkadaşlar kamp yapanlar var. Aa, polis bunlar da. Bizim diğer ekiptekiler gelmiş sanki. Aa, uyudum. Arkadaşlar çadıra hemen yatabiliriz. Gitar çalıyor. <laughs> Çok iyi ya. Ha, burada da bir tane kız orada oturmuş gitar çalıyor. Ay muhteşem. Arkadaşlar burada e, bu şeylerin üstüne gelince galiba çadır kuruyoruz. Evet. Bunların üstünde böyle e, çeşitli çadırlar var. Mesela tekli çadır, aile çadırı, kamp ateşi falan da var. Bir tane mesela kuralım. Aile çadırı blue diyor. Aile çadırı kırmızı. Kırmızıyı kuralım. Aha. Oo. İçi de güzel. Bakayım. Aa, yatıyorum. Bu şekilde kamp yap yapabiliyorsunuz böyle yatıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik yatıyor zaten. Dostum nasıl muhteşem. Çok büyük değil çadır. Zaten büyük bir şey de beklemedim yani de güzelmiş. Işık geldi otomatik. Burada böyle sandalye falan var arkadaşlar. Şunların eti mi acaba bu? Gelsene panda. Oo, mangal yapmışlar. Oo, oo, bedava. Biz de yemek aldık boşu boşuna. Adamlar yemeğini yiyorum şu an. Dayağı yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar mekan harika. Kesinlikle çok güzel ya. Bayıldım. Süper. Burada tuvalet bölümü falan yapmışlar. Aa, tuvaletler kilitli. Tuvalete giremedik. Evet, suda yine yüzebiliyoruz. Karşıda da arkadaşlar bir kamp bölümü var. Şimdi oraya geçeceğim. İki taraflı galiba. Ben sadece bu tarafta var sanıyorum. Dostum nasıl? on numara beş yıldız. Harbiden güzelmiş. Aa, biz o yoldan geçmedik ya. Sanki o yolda bu karşıdaki kamp yerine bağlıyor. Karşı karşıya yapmışlar. <laughs> Herkes yüzerek geliyor. Şimdi şuradaki tuvaletlere bakalım bakalım. Orası kilitli mi değil mi? Hava kararmaya başladı. Ha, burası da kilitli. Abi tuvaleti niye yapmadınız? O kadar şey yapmıştı. Bundan park yeri de var. Burası nereden geliyor acaba bu yol? Bu yol öbür taraftan bağlanıyor. Ha, aşağıdaki. O bundan park yeri daha güzelmiş ya. Araba park yerleri daha iyi. Pan geliyor mu? Dostum geliyorum. Karşı taraf kamp yaptığımız yer bizim mekan arkadaşlar. Şurada bir köprü var galiba. Şimdi arabayla bir aşağı inelim.
Ha gayret panda, ha gayret. Arkadaşlar akşam oldu, jipi çıkardım. Çok çılgın bir şey yapacağız. Ama bu çocuk arabaya binmeye çalışıyor ama arabada binmeye yer yok. Kanka bir dur kanka. Dostum ne yapacak, uçuracak bizi. Allah Allah, ezildi. <laughs> Kusura bakma kardeş. Abi arabada yer yok ya. Ne yapıyor bu? Oyunu bozdu oyunu. Şimdi böyle aşağı inmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım araba jip buralarda gezebilecek mi? Kendi kamp yaptığımız bölgeye gitmeye çalışacağım. Ya çocuk arabanın üstüne çıktı, araba gitmiyor ya. Evladım. Evladım. Abi. Dostum ne oluyor? Oyun çıldırdı. Allah Allah Allah. Yavaş yavaş yavaş. Önümü de göremiyorum ha. Aa, suyun içine düştük. Neyse hayattayız. Arkadaşlar çok çılgın <laughs> kamp bölgesi. Gece oldu. Bazı yeni yeni insanlar da geliyor kamp bölgesine şu an. Abi burası gerçekten de arkadaşlar bayağı bir hani böyle detaylı ve kapsamlı, böyle değişik bir güzel olmuş. O tarafa doğru geçemedim nedense. Orada bir köprü vardı ama köprüye bakamadım. Belki o bölgeyi sonradan ekleyecektir diye düşünüyorum. Belki de kamp bölümünü büyütecek mi bilmiyorum. Bak geçilmiyor o tarafa. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kamp gerçekten de düşündüğümden daha güzelmiş. Hani böyle küçük bir yer sanıyordum. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.